Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, melekler fizik ötesi varlıklardır. Nurdan yaratılmışlardır. Onları göremeyiz ve duyu organlarımızla algılayamayız. Yok oldukları için değil, gözümüz onları görebilecek kapasitede de yaratılmadığı için göremeyiz. Ancak melekler peygamberler tarafından gerçek şekilleriyle görülmüşlerdir. Melekler Rabbimizin izniyle çeşitli şekil ve kılıklara bürünebilirler. Asıl şekillerinden çıkıp bir başka maddi şekle, mesela insan şekline girmeleri durumunda diğer insanlarca da görülmeleri mümkündür. Örneğin Cibril hadisi diye bilinen iman, İslam ve ihsan kavramlarının tanımlarının yapıldığı hadiste bir melek olan Cebrail ashab tarafından insan şeklinde görülmüştür. Kur'an'da meleklerin Hazreti İbrahim'e bir oğlu olacağı müjdesini insan kılığına girerek verdikleri, verdikleri geçmektedir. Peygamber olmadığı halde Cebrail'in Hazreti Meryem'e bir insan şeklinde görünmesi de Kur'an-ı Kerim'de bildirilmektedir.